Ganglion.
Evet.
Ya el bileğinde daha çok oluyor herhalde şişlik. Nasıl bir e, sorundur? Bu neden kaynaklanır? Gangliona bağlı olarak hastalar ne tür yakınmalar hissederler? Doktora size geldiğinde e, şikayetlerini nasıl anlatırlar?
Evet. Ganglionlar el bileğinde en sık gördüğümüz şişlikler. Hastalar aslında e, şişlikten korkarak bize geliyorlar. Bu öncelikle korkulmayacak bir şey olduğunu söyleyebiliriz. El bileği ganglionları el bileğinin sıklıkla üst tarafında olan, bazen de el bileğinin alt tarafında daha küçük olan şişlikler. El bileğinde sekiz tane küçük kemik vardır. Bu kemiklerin arasında bir miktar sıvı vardır, rahat hareket edebilsin diye.
Hı hı.
Ve bu sıvının da hapsolduğu bir zar vardır. Bu zarda bazı yerlerde e, yumuşak noktalar, zayıf noktalar oluyor ve hareketle oradan bir baloncuk yapıp sıvı içine kaçabiliyor. Ganglion içi sıvı dolu bir keseciktir. El bileği ekleminden kaynaklanan. Kişilerde çoğunlukla görsel bir sorun yaratır. Bakarlar, el bileğinde bir şişlik gördükleri için endişelendikleri için gelirler. Çoğunlukla ağrı yapmaz. Bazen çok zorlamalı hareketlerde, bileğin zorlamalı hareketlerinde ağrı olabilir. Ee, ama çoğunlukla ağrısız şişlikler şeklinde bize başvururlar.
Zaten o insan öyle bir şişlik gördü mü acaba bu tümörel bir şey mi diye de düşünebilir, endişeye kapılabilir.
Evet.